Merhabalar, iyi hafta sonları. Cumartesi sabahına not arttırımı haberiyle uyandık. Bu çok sık başımıza gelen bir şey değil malum. Hem görünüm iyileştirildi ki bu beklenti dahilindeydi. Ama not arttırımı sürpriz oldu, olumlu bir sürpriz oldu. Çok sık başımıza gelen bir şey değil dediğim gibi, genelde not indirimi falan oluyor. Tabii not indirimi olduğunda ne diyoruz biz? Bu da bizim siyasetçilerin ve yorumcuların ikiyüzlülüğü. Efendim işte bu karar siyasi, işte Türkiye'yi zorda bırakmak için, yoksa her şey çok güzel falan. Not arttırımı olduğu zaman da bakın işte ekonomimizin iyi olduğunu teyit ettiler, onaylıyorlar gibisinden yorumlar oluyor. Bu da bizim siyasetçilerin ikiyüzlülüğü olarak kalsın. Yorumcularda da benzer durum görünüyor. Biz tabii ne yapıyoruz? Bu tür haberlere hep fiyat hareketi penceresinden bakıyoruz. Fiyat hareketi acaba bu haberi onaylıyor mu? Biz traderlar için önemli olan bu. Grafiklerde bunları arayacağız. Ben bunları aradım biraz. Ve sizin için bir özet çıkardım. Umarım önümüzdeki günler olumlu olacak. Benim ilk izlenimim olumlu. Bakalım grafiklerde neler var. Bazı detaylar aktaracağım. Haydi başlayalım. BIST 100 grafiğiyle başlıyoruz yine. Haftaya pek iyi başlamadık. Pazartesi, salı, çarşamba düşüşler geldi. Perşembe, cuma'da zıpladı resmen. Pazartesinin de üstünde kapadı hatta. Dolayısıyla nasıl bir mum olmuş oldu? Şöyle ince gövdeli. Hemen bir mum dersi yapalım. İnce gövdeli ve fitilli bir mum oldu. Gövdesinin rengi ne? Hemen hemen birazcık üzerine kapadığı için daha ince bir gövde oldu bu. Gövdenin rengi de dostlar yeşil olması lazım. Yani benim grafikte sarı olması lazım. Şöyle bir mum. Bu mumun adı ne? Bu mumun adı var. Bakalım tutturabildik mi? Evet, tutturabildik. Böyle bir mum oldu. Bu mumun adı da önemli mi? <laughs> Bence önemli değil yani ne olduğu. İşte Dragonfly olabilir. Mesela çekiç olabilir. Geçen haftaki bültende bu haftanın, yani kapattığımız haftanın biraz problemli olabileceğinden bahsetmiştim. Şöyle bir beklentim vardı. İki bacaklı bir düşüş olacak. İkinci bacakta ilk bacağı eşit olursa nefis olur. Genelde bunu işte yapıyoruz demiştik falan. İkinci bacak biraz uzadı. Şurada ikinci, yani şu gün çarşamba günü ikinci bacak ilk bacağı biraz geçmiş oldu. İki eşit bacak olmadı. Ne var ki bu çok önemli değil. Bu kadar milimetrik, yani bu iş böyle çok adı teknik analiz ama gerçekten bu teknik bir işten çok birazcık da yaratıcılık, biraz sanat işi. Bu hani hep derler ya işte bu bir bilim değil, bu bir sanat aslında. Olabiliyor. İkinci bacak biraz uzadı. Sorun yok. Ben ikinci bacağın ardından biraz karamsarlaşmıştım.
Perşembe günü alımlar geldi. Ya bu nereden, ne alaka, niye böyle oldu diye şöyle baktığımda çok bir anlam verememiştim. Ama bugün birazcık daha inceledikten sonra, biraz da dün geçen haftaki seyahatte olmamdan dolayı çok detaylı bakamamıştım. Bu hafta biraz anlam verebildim şu muma, Perşembe ve Cuma mumlarına. Şimdi öncelikle onun anlamına gelmeden önce burada göstermek istediğim bir şey var. Şu düzeltme hareketine dikkat edin arkadaşlar. Birinci bacak düzeltme, ikinci bacak. Şimdi ikinci bacağın olduğu yeri, yani ne bu? Lower low. Pardon ya, lower high. Low, lower high, lower low oldu şimdi. Bu lower high'ın olduğu yere dikkat etmemiz lazım. Haftayı da tam burada kapadık. Burası işte kötü bir yerde kapadık. Yani kötü bir yer demeyeyim ama dirençte kapadık. Öyle söyleyelim. Şimdi bu not arttırımı muhabbetine buraya geçebiliriz. Bu tabii ki iyi bir haber. Tabii ki haberin kendisi iyi. Nasıl algılandığına bakacağız. Benim için nasıl algılandığı önemli. Haberin verisi, içindeki rakamlar ve değil de haber piyasa tarafından nasıl algılanacak o önemli. Pozitif algılanmasını bekliyoruz. Şimdi hemen gün içinden göstereyim. Geçmeye çalıştığımız yer şu tepe. Burayı muhtemelen geçeriz. Artık öyle tahmin ediyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa. Çünkü şurada da bir desteğimiz vardı. Bu desteğin kendisi. Bu da o tepe. Tepeyi geçince artık dönmüş oluyoruz tamamen. Yani şu düşen hareket sonlanmış oluyor. Yani güzel bir bitiriş oldu. Bence sıkıntı yok. Gayet. Hacim sonradan geldi. Hacimle desteklenmedi ilk alımlar. Bu beni biraz şüpheye düşürmüştü. Şimdi hacim gelmesi lazım önümüzdeki hafta. Şimdi bu alımlar neden buradan geldi? Ya da şöyle düşünelim dostlar. Madem alınacaktı, madem biliniyordu not arttırımı <laughs> geleceği, muhtemelen biliniyordu yani. Neden bu seviyeden alımlar geldi? Yani neden buradan dönmedi bu endekste? Ya da buradan değil de neden buradan döndü? Bu soruyu sorarsak bu doğru bir soru. Cevabı da doğru bir şekilde bulabiliriz. Şimdi TL bazlı baktığımda ben sol tarafında bir şey görmüyorum. Yani neden almış olabilirler diye sola baktığımda hiçbir şey yok burada. Şu ufak destekler haricinde ki bence bunlar önemli değil. Dolar bazlı baktığımda şöyle bir şey çıkıyor, şöyle bir resim çıkıyor dostlar. Birincisi benim için şu diagonal çizgiler, eğik çizgiler çok da önemli değil ama şunlar önemli. Yani şurada bir destek, önceki direnç ve gap'li geçtiğimiz bir direnç var. Bir bu. İkincisi de piyasa yapısı olarak şöyle bir kanal tarif edebiliyoruz. Şöyle tepeler, tepeler, dipler ve dipler şeklinde. Şimdi bunun tepesine doğru gidersek bizi bu 312 dolar, 310 dolar gibi bir seviyeye götürüyor. Yani bence güzel, şık bir hareket olur bunu yaparsak. Bu bir. İkincisi Başka göstermek istediğim BIST 30'da bir şey var mı? Bu da bir yere gelmiyor. BIST 30'da şöyle bir kanalın ortası. Bu çok önemli değil bence. Ama Nisan vadeye baktım. Nisan vade kontrat. Şu an en yakın vademiz bu biliyorsunuz. Bakın Nisan vade kontrat işte önemli bir seviyeye gelmiş. Önceki bir direnç yeni bir destek oluyor. Bence bu güzel. Yani asıl mevzu burada var bence. Futures grafiği, yani Nisan vade bence çok güzel çalışmış. Çok şık oynamış burayı. Şöyle bence yapması gerekeni yapmış. Nefis. Şimdi tabii burada aynısı ne var? Burası bir arz. Sorry. Burası talep. Burası arz. Bu arz şimdi nasıl cevap verecek? Yani normalde bir işte not arttırma vesaire olmasaydı bunun bir tur daha satmasını beklerdim. Sonra alım beklerdim. Bakalım nasıl burası gelişecek. Belki üstüne hemen çıkıp bir test verip devam edebilir. O zaman da şık olur. Yani yapabileceği şeyler bunlar. Dirençte başlayacağız haftaya. Onun haricinde her şey iyi görünüyor. Bankacılık şöyle bir kama vardı. Bunu çok itibar etmiyorum. İnce çizgilerle çizdim ama görüyorduk yani bunu. Bu da benzer şekilde iki bacaklı düşüşünü yaptı dostlar. Tak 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 ve şu an dirence geldi. Bu da dirençte başlayacak haftaya. O yüzden hani pazartesi açılıştan çok kapanışı görmek daha iyi olabilir. Sanki kapanışta karar vermek daha iyi olabilir. Yani böyle gap'le açıp roketlemezse <laughs> öyle artık yani biraz açılışta biraz kapanışta alım düşünülebilir. Belki böyle bir yöntem izlenebilir. Artık böyle bir şey olabilir ve bu seviye bence işte mantıklı alımın gelebileceği, talebin olduğu seviyeler bunlar. Sanayide şöyle bir ikinci bacaktan bahsetmiştik geçen bültende. O da gerçekleşti. Ardından alımlar geldi ve işte nereye geldi bu alımlar? Yine dirençte başlayacak haftaya. Ama göstermek istediğim daha önemli bir şey var. X-Bank bölü XUS'un bankacılığın sanayiye rasyosu. Şimdi borsanın iki tane silindiri var gibi düşünelim, tamam mı? İki silindirli motor gibi düşünelim. Silindirlerden bir tanesi bankacılık, bir tanesi sanayi. İkisi birden iyi çalıştığında bu motor iyi verim gösteriyor. Ama bu her zaman böyle olmuyor. Bazen bankalar sürüklüyor motoru, bazen sanayi sürüklüyor. Bir de bu ikisinin birbirine oranı var. Hangisinin önde gideceğini, hangisinin diğerinden daha iyi çalışacağını gösteren bir rasyo diyelim bu. Şöyle birazcık geri alacağım filmi. Haftalık grafiğe geleyim. Ve şuradaki akümülasyonu yukarı kırdığımız zamanı hatırlayın. Şu akümülasyonu yukarı kırmışız. Ne zaman? 13 Kasım'dan başlayan bir yükseliş var. 13 Kasım ile 8 Ocak arası bankaların sanayiden daha iyi performans gösterdiğini gördük.
Bu grafiği hatırlıyorum ben aslında şuraya temas etmişti gün içinde. Sonra bir şekilde makyajlandı bu. Yani buradan döndü aslında. Ve geldiği yer yine anlamlı bir yer. Buradan tekrar yukarı doğru hareketi beklenir. Bunun ne olduğu önemli değil. Bu ne bileyim ne var şu an önünde. Yani bu bir kalem fiyatı da olabilirdi. Kalem fiyatı olsaydı buradan alım yapardım ben bu kaleme. Öyle söyleyeyim. Devam edelim. Spot altın. Umarım altıncıların keyfi yerindedir. Öyle olması lazım. Şu an altın alıp da zarar eden <laughs> kimse yok. Altınla ilgili görüşlerimizi uzun uzun paylaştık. Her bültende bence güzel de oynadık burayı. Şu benim 1996'dan bir pozisyonum var. İşte kar ala ala gittim. Şu an az bir miktar daha duruyor Forex'te. Gram altın long var bir de Viop'ta. Ama biz şuranın artık bir sinyal olduğunu anlamıştık ve çok güzel gitti. Bundan güzel para kazandık. Şimdi garanti hisselere geçelim. Garantide dostlar şöyle bir tepe, iki tane tepe var. Burada bir dip var. Bu dibin altını fake geldi. Artık bunun yönü normalde burası işte. Buraya tekrar gitmesi lazım en azından. Yani iyi görünüyor işte. Her şey üst üste gelecek gibi duruyor. Banka dolar bazlı da güzel bir yerde. Yani dolar bazlı zaten şöyle hızlıca bir taradım. Yani kısaca hepsinin dolar bazlısına bakmadım ama dolar bazlı grafiğine baktığım hisselerin çoğunda dolar bazlı önemli desteklere geri çekilmeler olduğunu gördüm. Bence hani endeksin ikinci bacağının daha düşük gitme, yani daha uzun bir düşüş yapması bence bu desteklere geri çekilmeden kaynaklandı. Çoğu hissede bu tarz desteklere, dolar bazlı desteklere geri çekilme var. Dolar biraz hareketlenince borsada ona ayak uydurdu ve dolar bazlı desteklere gitmek için daha bir derin düştü gibi bir izlenime kapıldım. Akbank'ı nasıl çizersin dersen böyle çizerim. Tepe, dip, tepe, dip, bu bir range. Range'in tepesi ve bunu da kırarsa nefis olur. Bir dolar bazlı bakalım mı? Dolar bazlı şöyle bir haftalık bakalım ne durumdaydık. Şu tepeyi aşmaya çalışıyoruz. Yani açtık aslında. Artık buralarda işte bir miktar kar satışları, bu kar satışlarının alımlarla karşılanması ve devamı güzel bir hareket olur. Bizi biraz şuralara getirir sanki. Yani 1.60. Sanki bunu daha önce anlatmıştım Akbank'ı gibi hatırlıyorum. Elektrik endeksi, bu enerji hisseleri ağırlıklı bir endeks. Burada şu tepeye bir fake olduğunu konuşmuştuk. Sonra bir de aşağı fake olursa eğer işte o zaman bunun adı ne oluyor? Range expansion oluyor ve bizi bu yukarı götürecektir. Range expansion'ın videosunu da sağ üstten izleyebilirsiniz eğer henüz. Aselsan yine burada hiçbir şey görünmüyor ama dolar bazlı bakınca hop önceki direnç yeni destek oluyor.
Devam. Petkim uzun süredir almamıştım bültene ama o da güzel bir yere geri çekilme yaptı. Şuna bir dolar bazlı bakayım. Bunlar ne? Bazı hedefler koymuşuz galiba. Buradan buraya 13. Tamam, bu gitmiş. Ama bu olmamış daha. Ne yapıyor bir bakayım. Güzel. Vallahi güzel de alım fırsatı vermiş buradan. Şimdi yani yukarı tekrar. Bu sefer burayı geçer mi? Tek seferde olmasa da bir süre sonra geçebilir ve buraya gitmeye çalışacaktır. Dolar bazlı da. Halkbank'ı aldım. Halkbank normalde çok aldığım hisse değil. <laughs> Endekse. Bültene aldığım bir hisse değil ama dikkatimi çeken bir durum var. Şöyle güzel bir desteğe gelmiş. Güzel bir desteğe gelmiş. Burası bence güzel bir alım yeri olabilir. <clears throat> Güzel bir alım yeri olabilir. Bu tabii bazı dirençleri var burada. Yakın zamanda bazı dirençleri var. Burada biraz zorlanıp sonra tekrar buraya gibi gitmeye çalışacaktır. Halkbank çok sevdiğim hisse değil. Anadolu Efes şöyle bir desteğe geri çekilmiş. Bence güzel bir yere gelmiş bu da. Şu tepede bir range vardı. Bunu aşağı kırdı. Şimdi bu range'in altı direnç olacaktır. Buradan gelecek satışlar sonra yukarı doğru hareketlendirebilir Anadolu Efes'i. <clears throat> Tavda şöyle bir görüntü var. Şöyle hafif bir bayrağımsı düşen görüntü var. Şu direnci açtıktan sonra genelde ulaşım hisseleri iyi durumda. Yani Türk Hava Yolları da fena değil. Pegasus da öyle. Pegasus'u uzun uzun anlatmıştım galiba. Pegasus da toparlanıyor. TAV da toparlanıyor. Türk Hava Yolları da toparlanıyor. Sabancı şu desteği, direnci pardon, geçmeyi başardı. Dolayısıyla bu senaryo rafa kalkmış oldu. Artık stopumuz da az çok kendini belli etti değil mi? Artık bunun altına inmemesi lazım tekrar. Böyle tekrar gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi BIST 100 hisseleri, BIST 30 hisseleri de yavaş yavaş o yükseliş hikayesini destekleyecek hareketler yapmış. Bizim için önemli olan zaten o, yani hissenin kendisi. Endeksteki hikayeyle benzer şeyler yapıyor mu? O önemli. Tüpraş'ın şöyle bir sıkıntısı var dostlar. Şu bölge, şuralar. Buraları aşmaya çalışacaktır. Burayı açtıktan sonrası tamamdır. Evet, Ereğli'den bahsetmiştik uzun uzun. Hatta yerden yere vurmuştuk bunu. Buradan alanları da biraz kızdırmıştık. <laughs> Bana böyle mesaj atıyorlardı. Şimdi bu ne yapabilir dostlar? Bu artık buradan düştü, düştü, düştü. Nereye gelebilir diye konuşmuştuk bültenlerde. Haftalık desteği var. Bunu haftalık desteğini 44.30 uzun uzun anlatmıştım. Bu haftalık desteğe gelmiş. Buradan da alımlar gelmeye başlamış. Çünkü bu önemli bir destek.
Bunun hemen toparlanmayabilir ama en azından burada duracaktır. Yani düşüş burada duracaktır dostlar. En azından düşüş burada duracaktır. Bir daha test edip sonra yavaş yavaş yükselebilir. Burası tabii zor bir yer. Burayı tek seferde aşamayabilir ama bence güzel bir yere gelmiş yani. Doğuş'tan geçen hafta bahsetmiştim. Şu bölgeyi takip edelim. 292.25 gibi. Burayı şu aşındırma hareketini gördükten sonra artık bunun yukarı kırma ihtimali iyice artacaktır. Bence bu önümüzdeki hafta burayı geçebilir. 292'yi geçebilir Doğuş. Takipte olabiliriz. Bir diğer hisse Turkcell. Bunda da dolar bazlı bir hikaye var. Bakın dolar bazlı hem şu dolar bazlı aylığa geçtiğimde şöyle bir kanal vardı fark etti hatırlarsanız. Ona bir retest gibi. Ya bu çok itibar ettiğim bir şey değil ama yatay çizgilere bakacak olursak yine şuradaki direnci kullanacak gibi duruyor. Bunun ardından yönünü yukarı çevirmesi ihtimal dahilinde Turkcell'in ve şöyle de bir sıkıştırma durumu var. Bence Turkcell böyle takip edilebilir. Yani şu üçgenin içinde alım yapılacaksa buralar yani iyi yerler alım yapmak için. Buranın geçilmesini bekleyeceğiz. Demek ki burada şu tek haftalık kapanış yapmış. Burada önemli olan aylık kapanış yapması. Aylık kapanış biraz geç olacağından en güzeli buralardan düşünmek olabilir. Froto'yu geçen hafta çizmiştim ve şu hareketi çizmişim geçen hafta. Tam da onu yaptı. Tutulmuyor Froto. Gayet daha gider. Dolar endeksi aşağı yönlü çevirmişti. Bunu çok güzel takip ediyorduk zaten. İşte altın, Bitcoin gibi analizlerin arkasında da bu dolar bazlı dolar endeksinin hikayesi vardı hatırlarsanız. Dolar endeksini bayağı güzel takip ettik bu bültende. Nasdaq'ta biraz kar satışları var. Yani biraz sertleşmiş satışlar bir miktar düzeltme yapmaya çalışacak gibi duruyor. Bir de şöyle bir mum gelmiş hacimli. Bir miktar yani şurada gitmemişti hatırlarsanız aşağıya. Belki burada gidebilir. Burada bir miktar kar satışı bekliyorum. Eurostoxx iyi gidiyor. <laughs> Geçen hafta Frankfurt'taydım. Frankfurt borsasının önüne de gittik. Fotoğraf çekildik. Ondan sonra durumlar iyi yani orada. <laughs> Her şey yolundaydı. Ve ne yapıyor bu arkadaş? Bitcoin all time high'a gidiyor. All time high. Tüm zamanların en yüksek seviyesine gidiyor. Şöyle işaretleyelim. Burada kapanış yapmaya çalışacak sevgili Bitcoin. Bu Bitcoin'in Daha önce denedi. Yani nerede? Fitil attı. Şuraya 69.000'e. Şimdi sonra onun da üstüne Cuma günü yine fitil attı ama gün kapanışı gelmedi. Hafta sonu gün kapanışı geleceğini çok zannetmiyorum. Muhtemelen hafta içine kalır bu iş. Total 3. Altcoin endeksinde işler yolunda, altcoin'lere doğru para gidiyor. Tabii burada önemli olan, yani biz neye bakıyorduk? Totalin total 3'e oranı, yani Bitcoin ve Ethereum'a mı gidiyor para yoksa altcoin'lere mi gidiyor diye. Şöyle bir teknik kırılım gerçekleşmişti. Sanki önümüzdeki dönemde yine Bitcoin daha iyi performans gösterecek gibi. Her ikisi birden yükselirse ne olur? O zaman bu grafik şöyle bir hal alır. Şöyle bir hal alır. Böyle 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 gider yani. O da olur yani. Her ikisine de gitsin para. Neden olmasın ki? Evet dostlar, Fitch kararı geldi. Bizim için önemli olan haber değil, piyasanın haberi nasıl karşıladığı ve nasıl tepki verdiği, fiyat hareketini de bu tepkiyi onaylıyor mu? Yani iyi haberi fiyat grafiklerde onaylıyor mu? Bizim için önemli olan o. Görünüşe göre onaylıyor. Sadece haftayı dirençte başlayacağız. Tek şey o. Bu direncin de nasıl tepki vereceğini görelim. Belki işler açılışta değil de kapanışta belli olabilir. Pazartesi, salı yani yönümüz netleşmiş olur. Ben bu hareketin yukarıya doğru devam edeceğini düşünüyorum. Olumlu bir hafta olmasını temenni ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Görüşürüz.